Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etti. on üç anlaşma yaptı. Devletlerin birbirlerini ziyaretleri, anlaşma yapmaları doğru bir karar ve doğru bir uygulamadır. Yalnız Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'de altı muhalif parti bir masa etrafında toplandı diye ve Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte iktidarın mensupları, taraftarları zillet, hain, illet, ağza gelinmeyecek, söylenmeyecek Biden'ın emirerleri, büyük başlar gibi hakaretlerle altı muhalefet liderini ve ona inanan insanları hakarete, küfre maruz bıraktılar. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na seslenmek istiyorum. Daha düne kadar şerefsiz, katil, hain, FETÖ'cü, Libya'daki askerlerimizin şehit edilmesinin müsebbibi olarak gördüğünüz Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret ediyor ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne kardeşim diye hitap ediyorsunuz da Türkiye'deki muhaliflere bu kadar kin beslemeniz, bu kadar nefret söylemiyle hakaret etmeniz hiç şık olmuyor Sayın Cumhurbaşkanım. Türkiye'deki altı muhalefet partisine oy veren insanlar neredeyse Türkiye'nin yarısını geçmiş durumda. Siz seksen dört milyonun Cumhurbaşkanı olarak Türkiye'nin yarısından fazlasına sırf size karşı duruyorlar, karşı çıkıyorlar diye hakaret ediyorsunuz. Ama şerefsiz dediğiniz, katil dediğiniz Birleşik Arap Emirlikleri'ne kardeşim diyorsunuz. Hiç de şık bulmadığımızı ifade etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı dün Bakanlar Kurulu'ndan sonra açıklama yapıyor ve diyor ki devletin yanı sıra vatandaşlarımız da devlete destek olmalı, biraz daha fazla tasarruf etmeli, devletine desteklerini de her şekilde göstermeli diyor. Sayın Cumhurbaşkanım, vatandaşta ne bıraktığınızda destek istiyorsunuz? Eğer bu ülkede devlete destek olacak birisi varsa ülkenin ihalelerini verdiğiniz beşli çete önden buyursun. Eğer bu memlekette destek istiyorsanız beş maaş, on maaş alanlar önden buyursun. Eğer bu ülkede destek istiyorsanız Bu ülkede ihaleleri alanlar, yolsuzluk yapanlar, hırsızlık yapanlar önden buyursun. Sayın Cumhurbaşkanım, vatandaşta artık verecek bir şey kalmadı ama buna rağmen siz sürekli vatandaşa yükleniyor. Herhalde bu gidişle de İBAN isteyeceksiniz gibimize geliyor ama yeter artık. Vatandaş perişan. Sayın Cumhurbaşkanı doğalgaz ve elektrik faturalarının yüksek gelmesini yaygara diyor. Muhalefetin yaygarası. A K P vekilleri diyor ki yalan konuşuyorlar. altı yüz liralık elektrik gelen bir eve diyorlar iki bin lira nasıl gelir? İşte biz de bunu soruyoruz. altı yüz lira elektrik faturası gelen eve iki bin yüz lira elektrik faturası nasıl geliyor iktidar mensupları? Milleti yalancı, yalancılıkla itham edene kadar vicdanınız, ahlakınız varsa kendi faturalarınıza bakıp onları açıklasanız ya. İktidar mensuplarına sesleniyorum. AK Parti milletvekillerine sesleniyorum. Elektrik, doğalgaz faturaları yüksek değil diyen A K P vekili kendi faturasını açıklasın. Aralık ayındaki faturasını da yayınlasın. Bu iş bu kadar kolay. Şubat ayındaki faturasını da yayınlasın. Bakalım, görelim. Hakikaten elektrik faturasında artış var mı yok mu? Ev kiraları en ücra yerde iki bin lira olmuş ama hala memlekette işler iyi gidiyor diyen bir cumhurbaşkanımız var. Ekonomi berbat diyoruz, kötü gidiyor diyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki enflasyon da düşecek, faiz de düşecek, sabredin diyor. Ne zamana kadar? iki bin yirmi üçün Mayıs ayına kadar her şey düzelecek. üç bin altı yüz diyorsun Haziran'dan sonra. Emeklilikte yaşa takılan diyorsun Temmuz'dan sonra. Sayın Cumhurbaşkanı ve iktidar her şeyi öteliyor. Maliye Bakanı diyor ki artık Türkiye yirmi Aralık'tan önceki Türkiye değil, doların, doların on sekiz buçuk lira olduğu Türkiye değil, artık yirmi Aralık'tan sonra yeni bir Türkiye var diyor. Allah'ını seviyorsan Nurettin Nebati, ne içiyorsan bize de söyle. Biz de içtiğinden faydalanalım. Biz de senin içtiğinle huzur bulalım, mutlu olalım. yirmi Aralık'tan önce Türkiye'yi Ahmet Hamdi'nin dediği gibi C H P mi yönetiyordu? İyi Parti mi yönetiyordu? Demokrat Parti mi yönetiyordu da ısrarla yirmi Aralık'tan önceki Türkiye, yirmi Aralık'tan sonraki Türkiye diye ayrım yapıyorsunuz? Yönetemeyen bir iktidar, yönetemeyen bir anlayış. Soruyorlar Sayın Cumhurbaşkanı'na, altı partiden Cumhur İttifakı'na katılan olacak mı? Olur mu? Haşa diyor. Onların hiçbirisini diyor biz Cumhur İttifakı içerisine almayız. Zaten altı partide yalvarıyordu. Aman Cumhurbaşkanım ne olursun bizi arana al diye yalvarıyordu. Sayın Cumhurbaşkanı güya set çekiyor. Diyor ki bu altı partiyi Cumhur İttifakı'na asla almayacağız. Doğru diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeni ittifak ortağı muhtemelen Abdullah Öcalan olacak.
Önümüzdeki süreçte Abdullah Öcalan'la ve H D P ile görüşmeler devam edecek. Tekrar Hendek sürecini başlatacak ki böylesine bir duvar örüyor. Gelelim diyen mi var? Katılalım diyen mi var? Ülkeyi bitirdin diyoruz ama ısrarla Sayın Cumhurbaşkanı bölücülüğe devam ediyor. Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilleri sürekli diyor ki bu altı masa, altı kişilik masada H D P niye yok? Ya bu kadar üzüldüyseniz H D P'nin olmayışına alın gidin yanınıza. Alışkan, alışkan, alışkınsınız zaten. Geçmiş dönemde Hendek'te, Diyarbakır'da Şivan Perver'le Megri Megri diye, Dolmabahçe Sarayı'nda Salih Müslim'le, Abdullah Öcalan'a mektup yazdırarak, Osman Öcalan'ı televizyona çıkartarak zaten alışkınsınız. Dolayısıyla milletin birlikteliğine böylesine hakareti hiç şık bulmuyoruz. Ülke gerçekten kötü yönetiliyor. Bu kötü yönetimden Sayın Cumhurbaşkanı'nın haberi yok. Ben inanarak söylüyorum, haberi yok. Çünkü tek bir kanal izliyor, Mutluluk kanalı, beş kişiyi dinliyor. Dolayısıyla Türkiye'den haberi olması mümkün değil. Sayın Cumhurbaşkanı'na uyarıda bulunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesimizi duyar, duyurmaya çalışıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı, yönetemiyorsun, yönetemiyorsun. Bu Adalet ve Kalkınma Partilere itibar etme. Ahmet Hamdi'ye itibar etme. İbrahim Aydemir'e itibar etme. Sorumlu C H P diyerek bu işin içinden çıkamazsın. yirmi yıldır ülkeyi Adalet ve Kalkınma Partisi yönetiyor. kırk yıldır iktidar olamamış Cumhuriyet Halk Partisi'ne suç yüklemeye çalışıyor. Millet sizi tanıyor, millet sizi görüyor. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın artık algınız hiçbir işe yaramıyor. Yönetemiyorsunuz, gideceksiniz.